Evet. Önemli bir konuyla daha karşınızdayız. Şimdi diyelim sabit telefonu yönlendirdiniz. Sabit telefonu yönlendirmeyi diğer videolarımızda çekmiştik. Yıldız 21 yıldız telefon numarasını 0 başta olmak üzere tuş diyorsunuz ve en son kare tuşuna basarak telefonu yönlendiriyorsunuz. Telefon yönlendirmeyi iptal etmek için de telefon yönlendirmeyi, sabit telefon tabi. Sabit telefonu yönlendirmeyi iptal etmek için kare 21 kare. Yönlendirme yaparken zaten yıldız 21 yıldız ve numara en son kareye bastığınız için iptal etmek için yapmanız gereken de kare 21 kare. Tekrar yazıyorum. Sabit telefonu yönlendirmeyi iptal etmek için kare 21 kare ve arama tuşuna basıyorsunuz. Birkaç saniye iptal olur. Teşekkürler. İyi günler. Kare 21 kare. Unutmayın. Telefon yönlendirme, sabit telefon yönlendirme iptal kodu arkadaşlar. İyi akşamlar.